Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Tekfen Holding'i inceliyoruz. Tekfen Holding yukarı doğru çok sert hareket etmeye devam etti. Borsa yazılımından gelen alış teyit Golden Cross'la işlem açan arkadaşlarımız özellikle direnç olarak 72-60 üzerinde de kalıcılık sağlayabilirse ilk hedef noktamızın 82-85 aralığı olduğunu söylemiştik. Bu bölgede zaten ilk kar noktası geldi. Yukarı doğru da sert hareket etmeye devam etti. Borsa yazılımından işlem takibi yapan arkadaşlarımız %80 değer kazandı ve %80 kar marjı yakalandı diyebiliriz bu hissede borsa yazılımıyla beraber. Yukarı doğru hareketliliğimiz hala devam etmekte. 110 fiyatlanmasındayız, 111 fiyatlanmasındayız. Yükseliş şu an için devam ediyor ve hacimli mumlar şeklinde devam ediyor. Tekfen Holding yükselişini devam ettiriyor arkadaşlar. Herhangi bir satış teyit, herhangi bir dead cross sinyali gelmediği sürece bu hissede yükseliş ivmesi devam ediyor diyebileceğiz. İlk gelen satış teyitle de pozisyonları kapatmak daha sağlıklı ve daha mantıklı olacaktır. Borsa yazılımını kullanan, takip eden arkadaşlarımız Tekfen Holding'de güzel yükseliş yakaladı. Borsa yazılımında kullanmak isteyenler TikTok, Telegram'dan ulaşım sağlayabilirsiniz. Tek sinyalde %80 yükseliş, güzel bir değer kazancı diyebiliriz. Yukarı doğru da hareket etmeye devam ediyor.